Herkese merhabalar. Anne sütü her yönden bebek için en doğal, içerik olarak en zengin besin bileşenlerinin olduğu mucize bir süttür. Bebeğin doğmasıyla salınımı başlar ve her geçen gün bebeğin ihtiyacına göre miktarı ve içeriği sürekli değişir. İlk günlerde bebeğin mide hacmi misket kadar olduğu için, çok küçük olduğu için de beş on mililitre kadar kolostrum denilen özel içerikli, immünolojik açıdan çok zengin olan bebeğin ilk aşısı dediğimiz süt salınır. İlk üç günden sonra bebeğin mide kapasitesi biraz daha büyür ve pimpon topu büyüklüğüne erişir. Yani artık bebek her emmede ortalama yirmi mililitrenin üzerinde süte ihtiyaç duymaya başlar. Aynı oranda annenin sütünün miktarı ve içeriği de bebeğin ihtiyacını karşılayacak şekilde sürekli değişir. İlk bir haftadan sonra bebeğin mide hacmi yumurta büyüklüğüne ulaşır ve bebek artık anne memesinden elli mililitre süt emmeye başlar. Anne sütünün bebek için yararıyla ilgili ya da içeriğiyle ilgili yapılmış yüzlerce çalışma vardır. Bu çalışmalara göre anne bebek ilişkisini kuvvetlendirdiğini biliyoruz. Bebeğin ruhsal, bedensel ve zeka gelişimine yardımcı olur. Dikkat eksikliği sendromu, ilgisizlik gibi olgularda anne sütü alımı önem kazanmaktadır. Bebeğin çene diş gelişimini iyi yönde etkiler. Büyüme faktörleri açısından zengin, organ ve doku olgunlaşmasını sağlıyor. Bir sürü enfeksiyonu önlediği ya da en aza indirdiğini biliyoruz. Ee, özellikle anne sütü bebek hasta olduğunda ya da e, kendisi hasta olduğunda anne sütünün içeriği değişir, antikorlar açısından zenginleşir ve bebeği iyileştirici, e, iyileştirmek adına hücreler faaliyete geçer. Orta kulak iltihabı, bakteriyel menenjit, idrar yolu enfeksiyonu gibi enfeksiyonları iyileştirmede e, son derece önemlidir. Nekrotizan enterokolit, bebeğin bağırsaklarındaki problemlerde, alerjik hastalıklarda ani bebek ölümü sendromunu en aza indirdiğini biliyoruz. İnsüline bağlı diyabet, ishal, lenfomalar, kanser, e, obezite gibi gelecekte bebeğin yaşayacağı sorunlarla da ilgili bebeğe e, son derece fayda sağladığını biliyoruz. Bebeğin bağışıklık sistemini güçlendirdiğini, biraz önce söylediğim gibi antikorlar açısından zengin olduğunu, onu da artık yapılan çalışmalarla biliyoruz, öğrendik. Normal floranın oluşmasına yardım eder, prebiyotik ve probiyotik özellikleri açısından çok zengindir, çok önemlidir bizim için. Enfeksiyonlara karşı korur, aşıların etkinliğini artırır. Anne sütüyle ilgili her geçen gün yeni çalışmalar, yeni yayınlarla içerik olarak farklılıklarıyla gerçekten bir mucize olduğunu bizler de, sağlık çalışanları da buna tanık oluyoruz. Anne sütünün içeriği E, gece ve gündüz değişiyor. Bebek için bebeğin ihtiyacına göre farklılıklar gösteriyor. Ön süt son sütle yine farklılıklar gösteriyor. Yani bebeğin ihtiyacı olan her şeyi bebeğe sunuyor. Özetle anne sütü gerçekten bir mucize. Tüm annelere ve babalara sevgiler dilerim. Biz her zaman sizin yanınızdayız.